Ya Altan ölmüş. Tufan'la da barışmışlar. Daha ne diye apar topar milleti buradan gönderdiler anlamadım.
Şimdi Hatice, kocan yok. Detayları bilmeyince olayları bağlayamıyorsun.
Sana kocam mı anlatıyor abla bunları?
Kocam söylemiyor canım. Bir tane senin, bir tane benim kardeşim var. Allah eksikliklerini vermesin. İşte o ikisi ablalarıyla dertleşiyorlar diyelim.
Allah sana sabır versin abla.
Amin.
Allah sana da sabır versin Mine.
Niye ki abla?
Tekin'e el koymuşlar diye duydum.
Kim el koymuş? Polis mi?
Kimsesizlere vermiş Hızır onu.
O ne demek?
Yani şu demek Hatice, evlenip barklanmak yok. Burası da seni ilgilendiren kısmı.
Ne alakası var Tekin'in benimle abla?
Bilmiyoruz ki. Aslında senin bir alakan olduğu kesin de. İşte Tekin'in bir alakası var mı yok mu onu bilmiyoruz. Acaba birimiz konuyu açsak mı çocuğa?
Aman abla sakın. Ne olur şimdi sırası değil.
İyi. Zamanı gelince haber ver Mine. Ola ki enişte döner memleketten pat diye söyler çocuğa, haberin olsun. En azından Tekin öğrenmiş olur.
Yahu Emine Hanım, bırak sen şimdi enişteyi menişteyi. Bu kimsesiz Doğan ne demiş, ne olmuş? Yani onun dedikleriyle mi alakası var bu tedbirlerin?
Vallahi Behzat bir şeyler söyleyecek gibi oldu. Tam Doğan Baba dediği sırada lafı ağzına tıktı Haşmet.
Abim sevmez kendisinden başkasına Behzat'ın baba demesini.
Neyse ne. Belli ki ortalık çok karışacak. Biz buradan hastaneye gidelim. Oradan da eve. Abinle vedalaş. Alparslan da seni bu akşam uçakla götürecekmiş.
Ay hazır uçak varken ben de gideyim o zaman.
Ya Hatice, burada da insanlar bir şeyler yiyecekler daha. Burası da ev.
Aa, abla ben varım.
Yok yok, doğru söylüyor. Zaten evde gerginlik var. Sen şimdi baş edemezsin onlarla.
İyi, hazırsak çıkalım o zaman.
Tamam abla.